Yağmur'u nasıl orada bırakırsın Çetin? Tutup kolundan getirmen lazımdı.
Allah aşkına otur, başım döndü. Gel otur şuraya lütfen. Beni dinler miydi sanıyorsun? İnadından kaldı orada. Ama Yusuf bundan sonra kimle muhatap olduğunu görecek. Bu aileden uzak durması gerektiğini anlayacak. Sen lütfen sakin ol.
Nasıl sakin olayım Çetin? Onu tanıyamıyorum. Bambaşka biri oldu sanki kızım. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ee, ben müsaadeni isteyeyim artık. Geç oldu. Betül de merak etmesin artık.
Bizim yüzümüzden de onu ihmal ettin. Benim adıma özür dile lütfen.
Olur mu canım? Böyle zamanda yanınızda olmayacağım da ne zaman olacağım? Betül anlayışlı kızdır, sen onu da düşünme. Ben yarın uğrarım.
İşe gitmeyecek misin bugün?
Yok. Tuna Hanım'dan izin aldım. Yani bütün gün beraberiz. Emrine amadeyim. Ne yapmak istersin? Ne yapalım? Nereye gidelim?
Aslında bisiklete binmeyeli uzun zaman oldu.
E hadi bisiklete binmeye gidelim o zaman.
<laughs> Allah Allah, beni niye arıyor ki ya? Alo Naciye Hanım.
Yağmur Hanım, size vermem gereken bir şey var. Çok önemli. Ben şirketteyim, gelebilir misiniz?
Tamam, tamam hemen geliyorum ben.
Ne oldu?
Babamın sekreteriydi. Yani bana vermesi gereken önemli bir şey olduğunu söyledi. Şirkete çağırdı beni.
Ya hadi gidelim o zaman.
Geç bakalım.
Hah, geldiniz mi?
Nerimancığım çok teşekkür ederim. Sana da zahmet oldu.
Ya ne zahmeti. Balıklar da şimdi pişti. Sıcak sıcak yesin çocuk. Al canım. E ben gidiyorum o zaman.
Tamam. Eline sağlık.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Yağmur! Ne işi var bu adamın burada?
Özür dilemen için getirdim, oldu mu? Ayrıca burası benim babamın şirketi. Bana bunu sormaya hakkın yok.
Kendine gel artık. Bu çaylak avukat senin kafanı karıştırıyor. Ayrıca bu şirkette babanın hakkı olduğu kadar benim de hakkım var.
O zaman neden Sadri Bey iflas ederken siz bu durumdan hiç etkilenmediniz?
Yağmur Hanım.
Yusuf sen geç, ben geliyorum.
Yusuf'un kalbine bilerek vurdun değil mi? Ona zarar vermek için yaptın bunu. Babamla senin arandaki fark ne biliyor musun? Babam ölmeden önce iflas ettiği halde Yusuf'un annesine ameliyat parasını verdi sırf o yaşasın diye. Sen sonra bile isteye zarar vermeye çalıştın. Bak bundan sonra Yusuf benim hayatımda olacak. Ve senin ne düşündüğün benim umurumda bile değil. İster buna alışırsın, ister alışmazsın, sana kalmış.
Hemen odama gel.
Buyurun Çetin Bey.
Yaklaş, kapıyı kapat. Sadri Bey ölmeden önce kime, nereye, ne kadar para verdi hepsini öğrenmek istiyorum.
Ölmeden önce hesapların tamamına el konulmuştu biliyorsunuz. Yani eğer öğleden ödeme yaptıysa bir yerlere hesaplarda görünmeyebilir.
Elden bile vermiş olsa muhasebeden istemiş olabilir. Her şeyi kontrol edin.
Peki ben hemen bakıyorum Çetin Bey.
En son kim geldi buraya?
Bildiğim kadarıyla polislerden başka giren yok. Ben emekli oldum Yağmur Hanım. Ama bu durumlardan dolayı ara ara gelip polis ve maliyeye bilgiler verdim. Sadri Bey vefat etmeden önce bunu bana bıraktı.
Nedir bu?
Zamanı geldiğinde size vermemi istemişti. O zaman buna pek anlam verememiştim ama alıp sakladım. Sadri Bey'in kaybının yeri doldurulamaz Yağmur Hanım. Bunu size vermek için acele etmememin sebebi de acınızın biraz olsun hafiflemesini beklemekti.
Siz içinde ne var biliyor musunuz?
Maalesef. Kendinize çok iyi bakın Yağmur Hanım.
Teşekkürler.
İyi misin?
Yahu ne demek düşünemedim, ne demek düşünemedim. Sadri kadına yüklü miktarda para veriyor. Kaydı yok. Yusuf o parayla ameliyat olmuş.
Ya bunun sizinle ne alakası var Çetin Bey?
Ben yüz yüze anlatacağım sana. Yüz yüze konuşmamız lazım bunu. Sen şimdi bana bak. Ee, şu kadının adını soyadını bir söyle bana. Bir de öğren bakalım parayı nasıl almış. Adı ne?